İzmir'deki camilerde örnek bir uygulama başlatıldı. Okunan ayet ve surelerin Türkçe anlamları sinevizyona yansıtılıyor. Uygulamadan vatandaşlar memnun.
İzmir Alsancak'taki Hocazade Camii. Namaza gelenler okunan ayet ve surelerin Türkçelerini sinevizyondan izleyebiliyor.
Bu uygulamanın amacı cemaatimize Kur'an-ı Kerim'i daha iyi öğretmek. Kur'an-ı Kerim'de Allah bize neyi emrediyor? Onlar görüntülü olarak hem Arapçasını orijinalinden hem de Türkçe mealini cemaate göstermek, bu şekilde daha faydalı bir hizmet sunmuş olmak.
Uygulamayla vatandaşlar namaz öncesinde okunan Kur'an-ı Kerim'i anlayarak dinleme imkanı buluyor.
En azından ayetlerin artık ne anlamı, Allah Celle Celaluhu ne demek istediğini görmüş oluyor. Daha da güzel oluyor tabii ki sinevizyonda olunca.
Biz bundan çok faydalanıyoruz aynı zamanda. Hem de çok modern. Dinimize de bu teknolojinin de gelmesine de çok memnunuz.
Daha gençlerimiz daha, çünkü Kur'an-ı Kerim'i Arapça mealini bilmediği için oradan daha takip edebiliyor, daha iyi görüyor.
Bu uygulama Alsancak Hocazade Camii'nde namaz kılan vatandaşlar arasında olumlu yankı buldu.
Her zaman için şunu destekleyen bir insanım. Kur'an-ı Kerim'in anlaşılarak okunmasını ve hayata geçirilmesini. Bu sistem de çok güzel bir sistem.
Çok iyi, güzel. Dini yönden. Çok iyi.
Uygulamanın diğer camilerde de yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Çok olumlu tepkiler aldık. Bir İzmir'e de yayılmaya başladı. Yani nasıl yaptırdınız diye soruyorlar. Biz de adres veriyoruz. Bütün camilerde aşağı yukarı böyle bir çalışma başlamış durumda.
Dünya